Değerlendirmesi yapıyoruz. Güncel değerlendiriyoruz. Daha önce de yapmıştık. Bu da o toplantılardan bir tanesi. Dolayısıyla bankacılık sektörümüz çok güçlü ee, ve e, genel değerlendirmelerimiz de bu yönde. Banka genel müdürlerimiz de e, karşılıklı birbirlerimizi bilgilendirdik. E, iyi bir görüşme oldu. Olumlu e, bir hava içerisinde e, çok e, faydalı bir bilgilendirme oldu. B D D K Başkanımız yine e, toplantıda. Zaten normalde de biz devamlı ilişki ve iletişim halindeyiz. Dolayısıyla herhangi bir e, problem yok. Çok güçlü bir iletişimle bankacılık sektörü Türkiye'de ve dünyada en iyi, en başarılı sektörlerden bir tanesi olarak e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Efendim, bugünkü toplantıda gündemde neler vardı?
Teşekkür ederiz. Genel, genel değerlendirmeler her zaman olduğu gibi Türkiye'nin e, ekonomik e, gelişmeleri, bankacılık sektörüyle ilgili işte yeni bir e, yıla giriyoruz. Yeni bir e, yıl öncesi, yılın değerlendirilmesi, bankacılık sektörünün e, değerlendirilmesi, Merkez Bankası B D D K'dan karşılıklı olarak görüş alışverişleri, bunlar konuşuldu. Her zaman olduğu gibi çok değişik bir şey yok.
Efendim, döviz kurunda dalgalanma yaşanıyor biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bununla ilgili bir konu geldi mi gündeme acaba?
Arkadaşlar genel değerlendirme, genel şey bilgilendirme içerisinde bunların hepsini konuştuk. Ee, her şey kendi içerisinde zaten konuştuk arkadaşlarla. Ee, bilgilendirdik. Faiz indirimleri olsun, diğer konularla ilgili. Sektör, Merkez Bankası, B D D K birbiriyle çok uyumlu bir şekilde, çok güçlü bir şekilde e, iletişim içerisindedir ve e, karşılıklı olarak da dediğim gibi e, dünyanın en başarılı sektörlerinden biri olarak bankacılık sektörü e, bu işi yönetmektedir. Bu değerlendirmeyi zaten normal süreç içerisinde yapıyoruz. Yine aynı değerlendirmeleri, karşılıklı görüş alışverişlerimiz, taleplerimizi, taleplerini değerlendirip her zaman olduğu gibi süreç içerisinde de bunları yerine getiriyoruz, getireceğiz. Herhangi bir problem yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Yarın, yarın toplantının bir ikincisi yapılacak.
Teşekkür ediyorum. Yok. Normal. Yani arkadaşlar B D K, e, Bankalar Birliği'nin galiba süreç içerisinde bu toplantılar daha önceden ayarlanan toplantılar. Yani böyle bir e, gelişmeye olağanüstü daha önceden de planlanmış olan, e, daha sonra da yapacağımız toplantılardan bir tanesi. Daha önce de yaptık. Dolayısıyla bu aynı şekilde.
Efendim analistler e, kurdaki yükselişin bankaların karlılığında değişime e, yaratacağını söylüyorlar. Hisselerde bazı downgrade'ler yaşandı. Bankaların sizden bir isteği oldu mu? Kısa vadede para politikasında e, geçen hafta yaşanan kur oynaklığının e, bir değişime yol açacağına dair bir emare var mı?
Arkadaşlar hepsini konuştuk. E, bankacılık sektörü şu an Türkiye'nin en güçlü sektörlerinden bir tanesi. E, dünyada da hem N P L oranlarıyla hem öz kaynak karlılığıyla hem sermaye E, müşteri değerliğiyle dünyanın en iyi sektörlerinden bir tanesi. Dolayısıyla yaşanacak, yaşanan volatilitelerin üzerinden gelecek bir sektörümüz var. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Tamam.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Arkadaşlar eğilim görüntü alsın.
İyi akşamlar efendim. Haber servisine hoş geldiniz. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hayat diliyoruz. İyi bir akşam geçireceğiz inşallah bu akşam. Haberler iyi gelmeye başladı. Yavaş yavaş işler tersine dönüyor. Kur meselesinden bahsediyorum. Az önce Şahap Kavcıoğlu'nun sözlerini dinledik. Türkiye güçlü. Türkiye'nin gücünü önümüzdeki süreçte hep beraber görecek dünya. Bugün neler olacak haber servisinde? Hemen bu akşam neler konuşacağımıza şöyle bir göz atalım. Şahap Kavcıoğlu'nun bankacılarla görüşmesi bir gündem maddemiz. Aynı zamanda M G K'nın gündeminde de ekonomik gelişmeler vardı. M G K bildirisindeki ekonomi vurgusu dikkat çekti. O vurgu neydi peki? O vurguyu biraz sonra konuşacağız, tartışacağız. Peki hükümetin bu kur faiz sarmalından çıkış planı ne? O planı irdeleyeceğiz. O planın ayrıntılarında çok önemli, hepimizi çok yakından ilgilendiren detaylar var. O detayları paylaşacağız sizlerle biraz birazdan. Ve bıçaklı saldırgan Türkiye'nin gündemine bir anda oturdu. Metroya o saldırgan bıçağıyla nasıl girdi? İçeride neler yaşandı? O ne söyledi? Karşısındakiler ne cevap verdi? Ve sonunda ne oldu? Hepsini konuşacağız. Bu konuyu biraz daha irdeleyeceğiz. Ve aynı zamanda bugün ilginç bir haber daha var. Adli tıptan bir karar çıktı. Kastamonu'da bir e, otomobilin çarpmasıyla hayatını kaybeden kadın yüzde yüz kusurlu sayıldı. Kıyafetinden dolayı. Peki o kıyafetindeki detay neydi? Onu da birazdan paylaşacağız. İlginç bir detay. Ve kar, yurdun doğusu kar altında. Kar bereket. Peki nerelerde kar yağışı var? Yurdun batısına da gelecek mi kar yağışı? Hepsini konuşacağız. Hepsini haberlerimizde dile getireceğiz. Ne zaman? Kısa bir aranın ardından.
Muhteşem Cuma için muhteşem fırsatlar Vatan'da. Xiaomi Redmi dokuz C yüz yirmi sekiz gigabayt iki bin altı yüz kırk dokuz liraya, T C L yüz otuz dokuz ekran Ultra H D Android Q L E D T V altı bin üç yüz doksan dokuz liraya Vatan'da.
Bor'dan gelen ekstra hijyen şimdi tek tıkla kapınızda.
Trendyol efsane günlerde mega indirim kuponlarını kaçırma. Her akşam on sekizde Trendyol uygulamasına gel, yenilenen kuponları yakala, alışverişlerini ekstra indirimli tamamla. Uygulamayı indir, kuponlarını topla.
Bor'dan gelen ekstra hijyen şimdi tek tıkla kapınızda.
Tuş basmıyor ya, tuş. Bu kadar hızlı olamazsın. Kesin hile yapıyor.
Ekran dondu ya.
Oradan beni nasıl gördü ya?
İnanmıyorum.
Çok güçlüler. Excalibur kullan, oyunun hakkını ver.
Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Türkler dijital arenaya çıkıyor. yüz yetmiş altı milyar dolarlık ekosistemde Türk hamlesi başlıyor. G A U Token, iCrypex'te.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.